Sergen Yalçın'la birlikteyiz. Muhteşem bir coşku var hocam. Şampiyon oldunuz.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok bütün taraftarımızla beraber kutlamak isterdik ama kendi aramızda böyle kutluyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta hep beraber kutlarız. Hepsinden Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyorum.
Hocam bir saniye, bir saniye, bir saniye sessiz. Hocam sizden bütün otobüs bir siyah bekliyor. Hocamız siyah diyecek, bir susarsanız.
Siyah! Siyah! Beyaz! Siyah! Beyaz! Şampiyon! Beşiktaş! Şampiyon! Beşiktaş!
Beşiktaş! Beşiktaş! Raşit canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Neler hissediyorsun? Muhteşem bir
Yeah. Oh. I can't describe what I feel. It's amazing. We deserve it. Like I said, we deserve it. We fight until the end. We fight like family, like brother. Thank you. Thank you. Thank you all of us. I love you. Hislerimi nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çok mutluyum. Bunu hak ettik. Bütün takım arkadaşlarıma tebrikler. Hepsini çok seviyorum. Çok teşekkürler.
Bravo Raşit! Bravo! Canlı yayındayız. Montero'nun duygularını alalım.
Nada, una satisfacción muy, muy grande. Se lo dedico a toda mi familia, en especial a mi mujer y a mi hija. Y ¡buah! Esto es increíble ser campeón.
Gerçekten çok tatmin edici, inanılmaz bir hal, şampiyonluk hali. Özellikle aileme, eşime ve kızıma armağan olsun.
Çok teşekkür ederim.
Haydi Beşiktaş!
Kayların, Kayların, Kayların bu sezon golleriyle bizi taşıdı. Bravo Kay! Bu sezon golleriyle bizi taşıdı. İki kere doğrudan gol attı. O goller de bize şampiyonluğu getirdi arkadaşlar.
These goals made us champion with the goal difference. What do you comment about it?
The goals were nice, but the championship's better. And I love this team. I love winning the championship, and we will win the cup next.
Önemli gollerdi ama şampiyon olmak çok daha önemli, çok daha güzel. Bu takımı çok seviyorum. Sırada Türkiye Kupası var.
Sırada Türkiye Kupası var. Evet, arkaya doğru gidiyoruz. Kaptan, kaptan canlı yayında. Değil mi? Atiba canlı yayında. Muhteşem şampiyonluk. Atiba! Kaptan üçüncü şampiyonluk.
This is your third title.
Third time, third time.
What do you comment? How do you feel?
Look, man, look at everything that's going on right now. It's the best feeling. We did it on the last day too, so it's even more special to win it on the last day, last second. There was a lot of nerves going into this game, but stayed calm and we got it done. So yeah, we're happy about it. And we had an amazing group, so I feel and a lot of us feel like we deserved it this year. So
Bir bakın şöyle nasıl hissettiğimi anlarsınız. Çok güzel bir grup, çok güzel, çok güzel futbolcu arkadaşlarım, hepsi hak etti. Çok çalıştık bunu yaşamak için. Son gün, son dakikada bunu yaşamak da çok özel oldu.
Kevin bu sezon gerçekten inanılmaz oynadı. Son bölümde inanılmaz bir performans, şampiyonlukta çok büyük bir katkısı var. Kevin bizim için bir dans et artık. Şampiyonluk dansı olsun.
Dance for us, come on.
Kevin, tamam. Tamam, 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 tamam Kevin.
Otelde.
Otelde neler söyler peki?
How do you comment about it?
I don't know what to say. It's like the best feeling in the world to win the championship. The league, it was long, it was hard. And then you deserve it because you work too much. And personally, I'm very happy because I give everything for the last week, the last game. I want to give everything for the team, for the fans, for this club. And now you make it. So Beşiktaş champions is everyone is happy.
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten kelimelerle tarifi çok zor. Ama çok mutluyum. Hepimiz sonuna kadar savaştık, mücadele ettik ve hak ettik. Hak ettiğimiz şampiyonluğu yaşıyoruz.
Bernard. Fabrice. Fabrice. Muhteşem şampiyonluk. Fabrice'in bize sözü vardı. Gitar çalacaktı.
Keep your word.
Şampiyonluk kutlamasında.
Play guitar on
Yes.
the celebration day. You need to
Hey.
keep your word.
Önce bizim için dans edebilir o zaman burada.
Maybe you can dance now right now for us.
I can sing, maybe play is difficult, but I can sing, don't worry.
Gitar çalmak zor olabilir belki ama şarkı söylerim stadyumda.
Problem yok.
Türkçe Türkçe şarkı söyleyeyim.
Biraz söylesin, biraz söylesin. Biraz söylesin, biraz.
Now you can sing. Çok çok güzel.
Haydi.
Gel benim vefasızım.
Bravo Kaan. Bravo Fabrice. Gökhan. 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 Bir şampiyonluk daha. Ama en güzeli bu oldu galiba. Neler söylersin?
Ya inanılmaz bir sezon oldu. Yani çok çekişmeli bir sezon oldu. Ama mutlu sona ulaştık. Hepimiz çok mutluyuz. Yani şampiyonluğu sonuna kadar hak ettik. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Emeklerine sağlık. Hepsinden Allah razı olsun. Şampiyon Beşiktaş.
Çok teşekkürler Gökhan.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Valentin. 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 Kısaca duygularını alalım. Canlı yayındayız.
I'm very happy. I think it's amazing for me, for the team, for the fan, for my family. I don't know, it's just amazing.
Harika bir duygu. Kendim için, takım için, ailem için çok güzel. Tek diyebileceğim bu. Harika bir duygu.
Teşekkür ederiz. Devam ediyoruz. Arda abi. Arda abi gel. Arda abi. Joseph, Wellington, Wellington hemen önce Wellington. Wellington hemen duygularını alalım. Muhteşem bir şampiyon.
Você sente?
Ah, emocionante, um título muito importante. Falei no começo que o Beşiktaş brigava para ser campeão, em tudo que fosse disputar e graças a Deus conseguiu ser campeão hoje. Feliz por essa família que nós conseguimos montar e ser campeão, que foi mais importante.
Çok çok duygusal, gerçekten çok duygusal anlar. Şampiyon olmak çok güzel bir duygu. Beşiktaş ailesine bu şampiyonluğu hediye ettiğimiz için çok mutluyuz.
Hemen Ersin'e, oradan Joseph'e geleceğiz. Ersin'le Rıdvan. Evet, Beşiktaş'ın evet, yine berabersiniz.
Yine beraberiz abi.
Ama sizi gerçekten ikinizi de tebrik ediyorum. Ersin'i özellikle tebrik ediyorum. Rıdvan seni de özellikle tebrik ediyorum. Bu genç yaşta bu başarıyı sağlayan ender futbolculardan birisiniz. Neler hissettiniz? Nasıl bir maçtı? Zor bir maçtı biz tribünde. Biz tribünde yerimizde duramadık. Sizi sahada düşünemiyorum.
Abi ben konuşmaya başlayayım da ben sonra konuşayım.
Rıdvan konuşsun. <laughs> Pası attı.
Bana Ha vallahi çok mutluyuz yani biz.
Pası attı.
Yaralı olmaya çalıştık. İnşallah.